Eklem aracı araçlar menüsünde şuradaki kemik ikonuyla temsil ediliyor. Kısa yolda M. M'ye basarak eklem aracını alabiliriz. Eklem aracı çizim nesnelerinde, yani dolgularda kendi içinde kullanılabiliyor. Örneğin bu bir dolgu. Sağ taraftan bakacak olursak bir şekil ve dolgusu var. Dolgu içinde kullanabiliyoruz. Herhangi bir yere tıklayıp bir uzunluk belirleyip bırakıyorum. Devamında yine bitiş noktasından tutarak mouse'un tuşuna basarak sürükleyip bırakıyorum. İki parça kemik oluşturmuş oldum ve bu kemikler buradaki eklemle birbirine bağlanmış oldu. Seçme aracını alarak artık bu kemiklerden tutarak aracı, pardon, şekli deforme edebilirim. Bu kemik aracını kullandığım anda, yani bir kemik oluşturduğum anda, bir eklem oluşturduğum anda şeklimizi şurada gördüğünüz gibi armatür isimli özel bir katmana taşıyor. Katmanları uzatalım. Bakın armatür katmanının rengi farklı. Özel bir katmana taşıyor. Ve artık bu şekil bu katmanda, eski katmanından bunu kaldırıyor. Örneğin katman birdeydi bu şekil önceden. Artık katman birde bir şey yok. Katman üç de boşmuş. Bunu da sileyim. Şekil içinde kullanabiliyoruz. Şekiller arasında birbirini bağlamak için kullanamıyoruz. Yani bu da bir şekil. Sağ taraftan bakacak olursanız. Bu iki şekli birbirine bağlayamıyoruz. M'ye basarak eklem aracını yine, yine aldım. Buradaki bitiş noktasından tutarak bu şekli bağlamaya çalışıyorum. İzin vermiyor. Farklı parçaları birbirine bağlamak istiyorsak bu parçaları sembole dönüştürmemiz gerekiyor. Kısa yolumuz F sekizdi, sembole dönüştürmenin kısa yolu. Grafik veya film klibi sembolü fark etmiyor. Bu parçaları sembole dönüştürdüm. Bakın üstteki parça bir grafik sembol, alttaki de bir grafik sembol. Artık M tuşuna basarak eklem aracını alıp bu parçaları birbirine bağlayabilirim. Bu arada grafik sembolleri de kendi içinde az önce yaptığımız gibi eklemlere ayıramıyoruz. Parçaları birbirine bağlayabiliyoruz. Örneğin alttaki parçayı üstteki parçaya bağladım. Artık bu iki parça birbirine bu eklem vasıtasıyla bağlanmış oldu. Şekillerde ve sembollerde bu şekilde kullanabiliyoruz. Çizgilerde ise direkt kullanamıyoruz. M tuşuna basarak aldım. Bu bir çizgi, yani kontür, dolgusu olmayan sadece bir kontür. Çizmeye çalıştığımda eklemi uyarı veriyor, izin vermiyor. Eğer şeklinizi çizgilerden, sadece kontürlerden oluşturduysanız çizgilerinizi seçip değiştir menüsünden şekil, daha sonra çizgileri dolgulara dönüştür seçeneğiyle bu çizgileri dolgulara dönüştürerek yine eklem aracını bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi eklem aracının detaylarını öğrenebilmek için bir uygulama yapalım. Bir ekskavatör çizdim. Ee, önce eklem aracını buna uygulamaya geçmeden önce şu parçaları bir ayırmamız gerekiyor. Çünkü dönüş noktaları şu an görünmüyor. Dönüş noktalarını bir açığa çıkaralım ki o noktalardan bağlantı yapacağız. Şöyle bir, iki, üç parçam var. Gövdeyi de sayarsak onu da bağlayacağız. dört parçayı birbirine bağlayacağız. Parçaları birbirine bağlamak için önceki sahneden hatırlarsanız parçaların birer sembol olması gerekiyor. Film klibi veya grafik sembol olması gerekiyor. Çünkü şekilleri birbirine bağlayamıyorduk. Şekilleri kendi içinde eklemleyebiliyorduk.
O nedenle bunlar şu an sağ tarafta gördüğünüz gibi çizim nesnesi, yani şekil e, olarak bulunuyor. Bunları sembole çevirmemiz gerekiyor. F sekize basarak bir grafik sembolü yapıyorum bunu. Aynı şekilde diğer parçaları da F sekize basarak grafik sembolü yaptım. Gövdeyi, gövde zaten grafik sembolüymüş, onu yapmıyorum. Şimdi bunları birbirine bağlayacağız. Eklem aracını almak için kısa yolumuz M'ydi. M tuşuna basarak eklem aracını alabiliriz. Başlangıç noktamız buradaki gövde olacak. Yani kök dönüş noktamız gövde olacak. O yüzden buradan başlıyorum. Ve şuradaki dönüş noktasına bir bağlantı oluşturdum. Devam ediyorum. Yine tıklayarak buradaki parçaya bir nokta bırakıyorum. Sonra devam ediyorum. Kepçenin ucuna da bir nokta bıraktım. Artık bu parçalar birbirine bağlandı. Birbirine bağlı olarak dönüyorlar. Fakat dikkat ederseniz ben uçtaki noktayı tutuyorum, kepçeyi tutuyorum. Gövde de hareket ediyor. Yani şuradaki gövdeye dikkat edin. Ekskavatörün gövdesi de hareket ediyor. Bu dönüşü istemiyorum. Yani buradaki parçaları çevirdiğimde gövde hareket etmemesi gerekiyor. Buradaki dönüşü engelleyebilmek için şuradaki kemiğe tıklıyorum. Yani bu aradaki çizgiye tıklıyorum. Bu kemiğin bağlı olduğu dönme noktası, yani eklem, şuradaki yuvarlak. Buradaki yuvarlağın özellikleri sağ tarafta listeleniyor. Bakın şurada eklem döndürme kısmı var. Eklem döndürme şu an aktif. Bu butonu kapatırsam eklem döndürme kapanmış oluyor. Yani bu eklem etrafında artık dönmeyecek. Bakın artık gövdemiz hareket etmiyor. Bilmemiz gereken ilk şeyi öğrenmiş olduk. Şuradaki eklem döndürmenin ne işe yaradığı. Bunu kapattık. Bunu aynı zamanda sınırlayabiliyoruz da. Örneğin şuradaki kolumuz şu hareketi yapmasın, geriye fazla dönmesin istiyoruz. Bunu sınırlayabiliriz. Tamamen kapatmadan sınırda koyabiliyoruz. Şimdi bu kolumuzun döndüğü eklem burası. Bu eklemi seçiyorum. Ve bu eklemin şuradaki sınırla özelliğini açıyorum. Bakın şekli de değişti zaten. Sınırları gösteriyor. Artık bu sınırlar etrafında eksi kırk beş artı kırk beş değerler arasında dönecek. Daha fazla geri ve ileri kırılmayacak. Bu şekilde sınır da koyabiliyoruz. Şimdi bunu iptal ediyorum, bu sınırı. Şimdi bu parçaları biz görebilmek için birbirinden ayırdık. Tekrar yerlerine koyabilmek için seçme aracındaysak eğer kısa yolumuz şu. Boşluğa tıklıyoruz, boş bir yere. C T R tuşuna basarak parçaları hareket ettirebiliyoruz kısa yoldan. Bunun daha temiz bir yolu var. Serbest dönüştürme aracını almak. Kısa yolumuz da Q. Serbest dönüştürme aracını aldığımızda hem hareket ettirebiliyoruz eklemlerden bağımsız olarak, hem de döndürebiliyoruz. Yani bu şekilde düzenleme yapabiliriz. Parçaları düzgün konumlara taşıdım. Şuradaki gövdeyi, şeyi, kolu gövdenin arkasına göndermem gerekiyor. Bunu sağ tıklayıp yerleştir deyip arkaya gönder diyebilirim. Veya bunun kısa yolu C T R tuşuna basarak aşağı ok tuşuna basmak. Aşağı ve yukarı ok tuşları C T R tuşuna birlikte basarsak aynı işi yapıyor.
Şimdi hareketimiz tamam. Öndeki parçayı tutup seçme aracını alıyorum. Parçayı tutup hareket ettiriyorum. Diğer parçalar da buna bağlı olarak hareket ediyor. Eğer parçayı kendi başına, yani bağımsız olarak hareket ettirmek istiyorsam, diğer parçaları etkilemeden hareket ettirmek istiyorsam Shift tuşuna basabilirim. Shift tuşuna bastığımda diğer parçalar etkilenmeden, bunun üst parçaları etkilenmeden hareket ediyor. Örneğin Shift tuşuna basarak bu kolu hareket ettiriyorum. Bakın bunun üst parçaları etkilenmeden hareketi sağlayabiliyorum. Bunun dışında bu parçaları eklem aracıyla birleştirdiğimiz anda önceki sahneden de hatırlayacağınız gibi bir armatür katmanı oluşturuyor demiştik. Bunların eskiden bulunduğu katmanları silebiliriz artık. Bu parçalar benim kepçe katmanındaydı. Bunu silebilirim. Palet katmanında şuradaki palet var. Onu silmiyorum o yüzden. Gövdeyi de bağladık. Bu da artık armatür katmanında. Gövde katmanını da silebilirim. Şimdi bu armatür katmanını ve alttaki palet katmanını görünmesi için ikisini birlikte uzatacağım. Örneğin ikinci saniyeye kadar seçtim ve F beş ile uzattım. Şurada bir boş anahtar kare oluşmuş. Bunu siliyorum. Sağ tıklayarak kareleri kaldır diyorum. Tekrar uzatıyorum. Şimdi bir hareket verelim. Örneğin birinci saniyede bu okuma kafasını birinci saniyeye çekiyorum. Ve bir hareket veriyorum. Örneğin Shift tuşuna basarak şunu indirdim. Düzgün bir şekilde indirdim. Biraz açıyorum kolu. Biraz daha indirelim. Kepçeyi de biraz açıyorum. İlk hareketimiz bu olsun. Başlangıç konumuna çekiyorum ve bunu sürüklediğimde gördüğünüz gibi araları otomatik olarak doldurmuş. Yani bir geçiş animasyonu otomatik olarak hazırlamış olduk. Şimdi buradan sonra bu kepçemiz kapansın. Örneğin şurada bir yerde kapansın. Buraya çektim ve kepçeyi kapatıyorum. Şimdi kontrol edelim ne olmuş. Başlangıçta iniyor. Bu noktada kepçe kapanıyor. Ve daha sonra yukarı doğru kalksın. Örneğin ikinci saniyede bu hareket bitsin. İkinci saniyede şu kolu yukarı doğru çekiyorum. Shift tuşuna basıyorum bu arada. Düzgün hareket ettirebilmek için. Aynı zamanda içindeki dökülmesin diye bu da yavaş yavaş kapansın. Şunu da biraz kapatabiliriz. Şimdi harekete bakacak olursak başa alıp play butonuna basıp çalıştırıyorum. Böyle bir hareket yapmış olduk. Bunun dışında eklem aracıyla ilgili söyleyebileceğim, şurada bir tuttur ikonu var. Bu tuttur ikonu sahneye sabitliyor. Örneğin bunu tıkladım, bu aracı, şey bu kemiği tıkladım. Tuttura tıklarsam bakın şu uç noktası siyah bir noktayla doldu. Dikkat ederseniz. Artık burası hareket etmeyecek. Yani bu nokta sahneye tutturulmuş oldu. Ne yaparsam yapayım bu nokta hareket etmiyor. Tekrar bunu açıyorum.
Şurada eklem X çevirme, eklem Y çevirme diye seçenekler var. Bunlar aslında yanlış çevrilmiş Türkçe'ye. Bunlar hareket ettirme veya taşıma olarak çevrilmeliydi. Örneğin şu eklemi, şu noktayı aktifleştiriyorum. X çevirme ve Y çevirme butonlarını açıyorum. Döndürme butonunu kapatıyorum. Şimdi bunlar aktif olduğu zaman bu nokta gördüğünüz gibi oklarla koydu zaten. Hem X ekseninde hem Y ekseninde artık hareket edebiliyor. Bakın istediğim yere bunu çekebiliyorum artık. Şimdi bunu tekrar kapatıyorum. Kemiğe tıkladım. Bu değerleri kapatıyorum ki bunlar aslında hareket olmalıydı. Tekrar döndürmeyi açıyorum. Eski haline çevirdim. Bu arada kepçenin yerini bozduk. Kolun yerini bozduk. Nasıl taşıyabiliyorduk? Seçme, yani serbest dönüştürme aracına tıklayarak bunu taşıyabiliyorduk istediğimiz gibi. Bir sonraki videoda yine eklem aracını kullanarak bir iskelet sistemi oluşturacağız. Çöp adam üzerinde bir yürüme veya koşma animasyonu oluşturacağız eklem aracını kullanarak. Ve eklem aracının kardeş aracı olan bağlama aracının detaylarını inceleyeceğiz bir sonraki videoda.